Daha dayanıklı bir şehir.
Neresidir? Türkiye'nin deprem şeytan üçgeni olarak adlandırdığımız Erzincan, Tunceli, Bingöl, Van. yüz yıllık bir geçmişimiz. Yani sismograf cihazları bin dokuz yüzlü yılların başında icat edildi değil. Ama evet, hayvanlar içgüdüsel olarak depremi önceden tahmin edeme yetenekleri var. Balkonlar, merdivenler binanın yapısal elemanı değildir. İlk önce yapısal anlamda hasar alacak yerlerin başında gelir. Özellikle bakın şu büyük cam kenarları. Deprem anında durmamaya çalışacağız.
Hasta yatağında evde deprem oldu. O esnasında ne yapması lazım? Telefon yok, hiçbir şey yok. Cihaz da yok.
Yanında hiç kimse yok mu?
Yok mesela. Kalkam
Şimdi yatalak bir hastanın evinde tek başına kalması herhalde mümkünatı yok.
ya biraz yani.
Bakıma muhtaç birinin, değil mi? Bakım evinde olması gerekiyor.
Kapalı mahallelerde yangın ortalama iki dakika içerisinde bin santigrat derecelere ulaşıyor. bir dakikaya yakın bir noktada da çamaşırlık ve yerdeki yangın bir buçuk metre. iki dakika yirmi beş saniye oldu ve yangın artık bütün odayı sardı. Edemiyorsak ortamı terk etmemiz gerekiyor. Ve doğalgaz yangınlarında genellikle patlamalar olur önce, sonrasında yangın meydana gelir. Fakat yangınları küçük olur. Çünkü patlama ile beraber enerjisini boşaltırlar. Patlama meydana geliyor ve yirmi metre otuz metre ötesindeki binayı bile etkiliyor. Alt katları ve üst katları etkiliyor. Bu yüzden çürük sarımsak kokusunu aldığınız anda ortamda bulunmayın. Doğalgaz tesisatları ve tüpleri kontrollü bir şekilde kullanmanız lazım. Isıtıcılar, kombiler ve sobalar açık vaziyette kontrolsüz bir şekilde bırakılmamalı.
İlk yardım bir kaza bela durumunda ani gelişen hastalıklarda yüz on iki ekipleri olay yeri gelinceye kadar yaptığımız uygulamalar anlamına geliyor. Ama nasıl uygulama? İlaçsız uygulama. Eli yanar ne kullanır? Yoğurt sürer. Ne bileyim diş macunu sürer, değil mi? He, krem sürer. Biz bu tarz şeyler kullanmayacağız arkadaşlar. Tek kullanacağımız şeyler işte su, e, bez, kırığımız çıkığımız olursa da belki bir tahta parçası. Haricen bir şey kullanmıyoruz. Kaza oldu, bela oldu, koruyacağız. Kimi? İlk önce kendimizi. Solunum zehirlenmesinde kişiyi ortamdan ilk önce uzaklaştırabilirsek uzaklaştırıyoruz. Yoksa da ne yapıyoruz? Camı, işte kapıyı açarak havalandırıyoruz.
Cilt yoluyla zehirlenmelerde de bol su ile o bölgeyi yıkıyoruz arkadaşlar. O yüzden asla kusturmuyoruz. Bir şey yiyip içirmiyoruz. Gene kim, kime haber veriyoruz? yüz on ikiye.
Bugün engelli bireylerimizin toplumsal hayatta karşılaştıkları güçlükleri yeniden hatırladığımız, farkındalığımızı arttırdığımız ve birlikte daha güçlü bir geleceği nasıl kuracağımızı konuştuğumuz özel bir gündür. Dünya nüfusunun altıda birinin engelli olduğu ve her beş kadından birinin de engelli olduğu, ne yazık ki engelli vatandaşlarımızın da şiddete uğrama oranı bir buçuk kat fazla olduğu toplumumuzda bizler daha duyarlı, daha özverili olmak üzere buradayız. Biz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Balıkesir Kent Konseyi olarak afetlere karşı dirençli bir Balıkesir kurma hedefiyle yola çıktık. Bu afet öncesinde alınacak tedbirlerin ne kadar kıymetli olduğu bilinciyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. AFAD'ın Büyükşehir Belediye'miz ve Kent Konseyimizin ortak olarak düzenlediği afet ve acil durum farkındalık eğitimi için bir araya geldik. Bu eğitimi afet anında, an, anında karşılaşabileceğimiz riskleri azaltmak, doğru davranış modellerimizi öğretmek, tahliye ve iletişim süreçlerini güçlendirmek amacıyla gerçekleştiriyoruz. Engelli vatandaşlarımızın afet anında güvende olabilmesi, ulaşılabilir bilgiye her zaman erişebilmesi, destek mekanizmalarının güçlendirilmesinin çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Teklifi Kent Konseyi'nden çıkan bir proje daha hayata geçiyor. Biliyorsunuz Büyükşehir Belediye'miz Kent Konseyimizde engelli meclisimiz var. Hiç aralıksız çalışmalarına devam ediyorlar. Başkanımız Sayın Ahmet Akın engelli meclisimizden gelen hiçbir öneriyi, hiçbir önergeyi e, itiraz etmeyeceksiniz, bunu hayata geçireceksiniz diye bize talimat verdi. Biz de Kent Konseyimizde engelli meclisimizden gelen bütün projeleri hayata geçiriyoruz. Bakın engelli piknik alanımızı kurduk. Diğer avludaki salonumuzda engelli asansörümüzü kurduk. Yıllardır bu asansörsüzlükten dolayı sanata ulaşmakta zorluk çekiyordunuz. Bunu hemen hayata geçirdik. Daha sonra e, yağmurluklarımızı hazırladık. Yine Kent Konseyimizden geldi. Daha sonra yollarımızla ilgili çalışmalarımız var. Tüm bunlar, bütün çalışmalarımız Kent Konseyi Engelli Meclisimizden gelen tavsiye kararlarıyla hayata geçiyor. Bu anlamda buraya da aracılık yapmaktan çok mutluyuz, çok gururluyuz. Büyükşehir Belediye'miz Bilgi İşlem Daire Başkanlığı ile Sağlık ve Sosyal İşler Daire Başkanlığımızın işbirliğinde hazırlanmış olan yakın akıllı bileklerimiz bugün burada dağıtıldı.
Daha sonra yine dört yüz kırk dört kırk dört ondan başvurduğunuz takdirde Sağlık Sosyal İşler Daire Başkanlığımızdan bu akıllı bileklikler ihtiyacı olan vatandaşlarımıza yine kendilerine dağıtılmaya devam edecektir. Bu organizasyonda emeği geçen tüm kurumlara, eğitimlerimize ve katılım gösteren tüm vatandaşlarımıza sizlerle birlikte daha dayanıklı, daha kapsayıcı ve gerçekten engelsiz bir şehir inşa etmek için bir arada olmaktan mutluyum, gururluyum, onurluyum diyorum. Ve ben bu engelli arkadaşlarımla bir arada olmaktan çok mutluyum. Benim de kendime göre geliştirdiğim kendi dilim oluştu. Bilmiyordum bunun sevgi olduğunu, bilmiyordum bunun alkışlama olduğunu, bilmiyordum bunun böyle kalpten geldiğini ama ben de bunları geliştirdim ve sizlerle bunları geliştirmekten çok mutluyum.
Kimliklerini gösterip saatleri almak istiyorlar.